O gün iki kardeş evde otururken bakın neler oldu. Eve bütün mal ve mülkün sahibi gelmişti bile. Evet, buyurun, neden gelmiştiniz?
Artık bu yanın sizin çalışmanızı istemiyorum.
Peki de kıyafetlerimizi de alacak mısın?
Hı hı.
Fakir kıyafetleri mi giyeceğiz?
Hı.
Peki. Ama biz burada kalsak olmaz mı bir yer bulana kadar? Olur mu?
Olmaz.
Tamam o zaman, iyi günler. Kardeşim buraya gel. Şimdi evdeki bütün eşyaları alalım, gel. Bütün her şeyimizi toplayalım ve buradan gideceğiz. Tamam mı? Her şeyimi toparladım. Kıyafetlerim, her şeyim gitti. Allah'tan bu köpek benimle yani. Neyse artık gitme zamanı. Görüşürüz canım odam. Kardeşim bu eve ona verme zamanı geldi. Evet.
Muhammed Türk'ümü bana verdiğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum size. Evet kardeşim, bir iş bulana kadar burada kalacağız. Ama yani bir daha zengin olursak eğer sana istediğin her şeyi yaptıracağım, tamam mı? Acıktın mı? Yanımda yiyecek vardı, sana verebilirim. Dur bakayım. Ne istersin? Ama elma toplamak zorundayız. Çünkü sağlıksız beslenemez. O yüzden ben elma toplayıp geliyorum. Evet, sana elmanı veriyorum. Al. Aa, yanımıza birisi daha gelmiş. İnşallah tadını beğenirsin elmanın. Neyse ben içeriye gidiyorum. Sen de gel. Hadi. Şuraya oturabilir miyim? Daha saf akşam oldu. O yüzden uyku vakti geldi. Burada uyu sen. Ben burada uyurum. Aa, şuradan şey bakabilirim. Aklıma bir şey geldi.
Evet kardeşim, bak benim yanımda böyle bir şey vardı. Gel yat istersen. Evet, iyi geceler kardeşim, ben böyle olursa olmazsa markette çalışırız. Hadi kardeşim gel de bankada kabul ederler inşallah. Azıcık para toplayabilirsek otele yerleşiriz.
Merhaba.
Biz burada çalışabilir miyiz?
Evet.
Kardeşim duydun mu? Bize yeni iş aldık. Emlakları falan biz imzalarız, tamam mı? O zaman yeni işimiz hayırlı olsun. Artık burada çalışan olduk. Sen de oraya bas kardeşim. Siz artık gidebilirsiniz. Ben burada çalışacağım için burası artık güvende. Evet, çalışıyorum. Yaramazlık yapma sakın.
Aferin, çok iyi taşıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Artık siz üstte çalışın.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Kardeşim duydun mu? Hadi üste çıkıyoruz. Evet, galiba burada paralar saklı.
Evet.
O zaman burayı saklamak artık bizim işimiz. Birisi gelirse silahla ateş falan ederiz.
Hı.
Neyse artık mutluyuz.
Bakayım ne yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz. Burayı kolluyoruz. Bazı kişiler geliyor. Hatta şu havalandırma deliğine giriyor. Oraya da kardeşimi yolluyorum. Merak etmeyin, burası bizde. Akşam olunca gideceğiz değil mi?
Hı. Evet.
Tamam. Peki biraz bağırarak konuşursanız sevinirim. Çünkü pek duymuyorum. Neyse biz çalışmaya devam edelim. Görüşürüz. Kardeşim hadi havalandırmaya bakalım. Belki hırsız falan girmiştir.
İnşallah birileri yoktur. Işık açık ama. Aa, burası neden böyle? Bomba koysam acaba bir şey olur mu? Kimse yok. Ama para var mı burada?
Yok.
Bakalım. Kasadan para çıkacak mı? Hadi patla artık. <laughs> Patlamıyor. Demek ki orada para falan yok. Ama burayı da keşfettiğimiz iyi oldu. Buradan nasıl üste çıkacağız şimdi? Aa, akşam olmuş, hadi gidelim. Kapıyı açar mısın kardeşim?
Ana burada.
Aa, adam buradaydı.
Çok iyi tanıştınız. O yüzden size paranızı geleceğim. Bekler misiniz?
Evet bekleriz de biraz bağırın lütfen, bağırın. Duymuyorum sizi. Hadi paramızı getirin. Evet. Paramızı alalım lütfen.
Buyurun. İyi günler dileyim.
Görüşürüz. Ben kardeşime yetişmeliyim. Aa, sen de mi geldin? Koş koş.
Get white tripping, get your Mariah. Shawty look good.
Ben ağlarken gülüyorsun neden? Gözyaşımı
Şurada bir tane kapı gördüm.
Burası banyo.
Tamam.
Ben biraz yoruldum ve yatakta yatamıyorum. Galiba burayı kardeşim aldı. Evet, kardeşim almış. O zaman ben alabilir miyim bir yer? Hemen yanına alayım ben de. Aldım. Evet. Kardeşim sana gelmek istersen gelebilirsin. Tabii beni duymuyorsundur kesin. Birazcık oyun oynayacağım. Aa, kapı çaldı. Bari kapıya bakayım. Aa, kardeşim gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Sana televizyon açayım.
Ah.
Hemen sabah olmasını bekliyorum çünkü bankadan biraz fazla para toplayamadık gibi oldu. Aa, ne oluyor? Sen mi yaptın kardeşim, ne oluyor?
Hayır, ben yapmadım.
Dışarıya bakalım.
Hayır, o polis arabası.
Polis arabasıdır herhalde. Yanımızda uçak falan filan var. Neyse ben çalışmaya devam edeyim. Yarın markete gideriz. Oradan bir tık daha fazla para kazanırız inşallah. Kardeşim nerede? Yine mi gitti ya? Belki kendi evindedir. Kapıyı çalayım.
Ben parktayım.
Neyse belki parka gitmiştir. Oraya bakayım. Ya bu çocuk niye hiç benim yanımda durmuyor? Yeter artık ya. Ana buraya kim? İnşallah buradan çıkar, yoksa ben biterim. Ya sen niye benim yanımda hiç durmuyorsun? Biraz akıl dinle, akıl. Buraya gel. Nereye gittin? Kesin başka yerlere gitti. Neredesin? Buralarda da yok. Aa, öleceğim galiba. <laughs> Havuza girmek istemiyorum. Neredesin küçük çocuk? Küçük çocuk. Bana ne, ben de oynarım. <laughs>
Ben de çek.
Aa, ben burada oturabiliyorum. Üf, artık sabah olsun. Hiç uykum yok ama uyumaya gidiyorum. <laughs> Uykum yok ama uyuyacağım.